Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World Edit değil. Herkes Toca Life World çekiyor. Ben de Toca Life World değil. Hello Kitty Edit nasıl yapılır? Çekiyorum. Şimdi Ibis Paint'e gidiyoruz. Bir saniye. Burada size göstereyim. Arkadaşlar, mecburen tırmanmak zorunda kaldım. Şimdi sanırım, ay, sanırım bazıları böyle bir yere resim koymayı bilmiyor diye biliyorum. Ben de yeni öğreniyorum. Burada başlıyoruz. Buraya artıya tıklıyoruz. Tıkladık. Sonra böyle bir yere geliyoruz. Siz tabii ki de burada başlıyor olabilirsiniz ama üst, en üste gidip şuradan resim yerleştire tıklıyoruz. Ben istediğim re, e, her renk şeyi Hello Kitty şeyini yerleştireyim hemen. Ellerime bakmayın ama. Ya gördüğünüz gibi şurada hemen tıklıyoruz ve zaten buraya geliyor. Buradan iptale tıklıyoruz. Evet, benim böyle bir editim olacak. Şimdi buradan küçülteceğim. Şuraya yüzde yüz yapalım. Butonu alalım. Biraz böyle az olsun. sıfır beş falan. Ay, çok az bu da. Böyle kirpikli ekliyoruz. İstersek birkaç tane daha ekleyebiliriz. Ben şu an iki tane ekliyorum. Böyle. İşte böyle. Sonra da şöyle göze bir saniye. Buraya tıklıyoruz. Buradan bir beyaz getiriyoruz. Sonra şuradan şu siyah bir kısma getirip de göz. Şurayı şöyle biraz şey yapıyoruz. Küçültüyoruz bayağı. Şöyle yapıyoruz. Ay. Yanlışlıkla siyahın rengini aldım. Çok az olduğu için gözükmüyor. O yüzden biraz fazlalaştıralım. Sonra şöyle böyle oluyor. Sonra bunu niye boş? Ben şu an onu anlayamadım. Hiç anlamamışım. Ondan sonra buradan hemen burnu için sarı bir renk alacağım. Şöyle şirin bir renk. Çok da sarı istemiyorum ben. Çünkü öyle seviyorum. Ay, sıfır oldu işte, keşke olmadı. Ha. Ay. Burada çok güzel yapmak için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zehirli değneğe tıklayıp şöyle yapıp buradan fırçaya dönüp böyle boyayıp boyuyoruz.
Böyle oluyor. Bu şeyi kaldırmak için ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuraya tıklıyoruz. Ah, buraya bile olmuyor, bakar mısınız? Evet, tamam, şuraya tıklıyoruz. Sonra buradan şimdi onu kaldır diyoruz. Ve böyle güzel bir bölüm oluyor. Hmm, başka ne yapabiliriz? Tabii ki de şimdi bu zaten biraz editli arkadaşlar. Evet, bunu biraz daha daha fazla editlemek için ne yapabiliriz diye bir ay düşünelim. Saniye, nereye girdik? Şuradan ne yapabiliriz diye bakıyorum şu an. Şu, şuraları biraz bulanıklaştıralım. Bunun için dikkatli olmalıyız. Çünkü Hello Kitty'mize gelmemiz gerek. Şu an dikkatli yapıyorum. Hello Kitty'mize hiç gelmiyor. Ben hiç dikkatli gözükmüyor olabilirim ama aslında Hello Kitty'ye getirmemeye çalışıyorum. Bu niye çok bulanıklaşmıyor benim mavi yerlerim?
elli bir volt kırk sekiz volt, elli dört volt
Şöyle hemen.
Gerçi kırk sekiz volt çalışıyor, ölçtüm. elli dört volt.
Böyle işte. Böyle biraz bulanık oluyor. Biraz şunu bayağı büyütüp tekrardan şöyle yapabiliriz. Bakın Hello Kitty'mize hiç gelmedi. Gelmemesi için de şöyle küçültüp şuraları yapabiliriz. Yapıyoruz. Hemen yapalım şöyle hop hop hop. Böyle bulanıklık bir şey oluyormuş. Şuralar tam bulanık olmamış. Hemen bulanıklaştıralım oraları. Burada gerçekten bulanıklaştırınca sanki daha güzel oldu. Şuralar kalmış. Hemen yapsın. Bu şekilde oldu. Bakın. Çok tatlı oldu bence. Özellikle böyle diplerini biraz yapalım. Şöyle küçültüp. Diplerini yaparsak aynı bir harika olur. Mesela ben burayı çok dibine getirmeye çalışacağım. Çünkü biraz siyahlıklar gözüküyor. Bakalım.
Etrafında
Ama yani yine de yapacağım.
sigortasında var.
Yani siyah falan gözükse bile çok kötü durmuyor bence. Sonra mesela biz üstüne detay ekleyebiliriz.
Üç tane çizgi var etrafında. Güzel
Ne detay mesela? Mesela buraya girip buradan bir galeriden bir şey bulacağım.
Üç tane çizgi diye
Mesela kendisi. Kendisini tişörtüne koyabiliriz mesela. Yani sizce nasıl bir fikir? Şöyle. Ay, bir de oluyor ya beni de. Bir saniye. Ne oldu? Olmuş. Tekrardan yapmış. Çok güzel oldu. Şimdi gitti işte. Tekrar yap. Şöyle arkadaşlar. Sonra buradan çıkınca böyle oluyor. Tabii ki biz böyle olmasına izin vermeyeceğiz. Şöyle bulanıklaştırarak silmiş gibi gözükebilir. Hiç tonunu almaya gerek yok. Şöyle. Hızlıca böyle. Şuradan da biraz bulanıklaştıralım. Yani üstüne kendini koymak bence mantıklı bir fikir. Ama aslında böyle birazcık gerçekten bu rengi alıp etrafını boyayabiliriz.
Böyle bir şey.
Böyle iyi olur. Ay çok gitti. Oo, hepsi gitti. Arkadaşlar burada şu an yapıyorum. Biraz bakın. Üstüne kendine koyduk, biraz garip oldu. Bence sizce de garip olmuştur. Ben de böyle gayet şeker ve şeker oldu. Şeker ve şeker mi? Şeker ve şeker mi? Şeker ve şeker ne bilmiyorum. Şuralara bir şeyler böyle koyabiliriz belki. Mesela şuradan hemen. Burada galerime bakamazsın. Ben seçim. Arkadaşlar bir tane böyle küçük bir koydum ama bunu nasıl yapacağım şu an çok algılayamıyorum. Biri arıyor bir saniye. Şimdi ben bunu böyle silip geliyorum. Arkadaşlar bu arada siz çok kısa diye görüyorsunuz ama normalde bu bayağı ay uzun. Burada bu benim nasıl yapalım? Ay, çok parlak oldu o ne?
Bu mu?
Şurayı nasıl? Ay Prime geldi. Ay, ne oluyor? Çok parlak oldu ya. Tamam işte böyle.
Çok pahalı her şey.
Bir tane daha galeriden bir şey koyacağım. Arkadaşlar bakın Hello Kitty kafe diye bir şey var. Bunu koyacağım şöyle. Şunu
Anladım.
Bir saniye ben de koyayım. Başka bir şey yapacağım. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar böyle bir şey de var. Bunu bence koyabiliriz. Bu gerçekten güzel olur. Şöyle dümdüz. Peki nasıl olur? Çok şey oldu. Küçültelim, küçültelim. Bu küçüklük iyi. Böyle bir şey oldu köşesinde. Bakın bence bu kadar editçik yeter ya da yanlarına şuralara bir şey daha koyabiliriz. Hmm, koyalım mesela. Ne koyabiliriz ama bilmiyorum. Ben galerime koyayım. Geliyorum. Bunu da böyle koyduk. Sonra bunların etrafına siyah, siyah alıp siyahla geçeceğim. Nasıl düz olacağımı bu arada ben de bilmiyorum. Bu şekilde düz olmayabilir. Burada şu an çok uğraşıyorum arkadaşlar. Haberleriniz olsun. Bu yüzden like'ınız ve yani like bir tane bir like alırım yani. De abone olmazsa olmaz. Arkadaşlar like yapmayacaksınız. Bari izleyin ve abone olun. Başka bir şey istemiyorum sizden. Bir de like yapsanız da olur ama. Bir dakika arkadaşlar. Ay çok garip oluyor ya. Ben mi yanlış yapıyorum arkadaşlar? Size güzel oluyor mu yorumlara yazın. Ve ne olur bir abone olun yani. Ben, ben yirmi dört abonem var diye çok mutluyum ama siz bana hiç abone olmuyorsunuz. Ben şu an ona çok üzülüyorum. Bana abone olursanız çok mutlu olurum ama. Ve size daha çok videolar gelecek. Söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum, size daha güzel videolar gelecek. Yani daha fazla. Mesela bir günde iki tane falan bile gelebilir. Haberiniz olsun şimdiden.
Hani? Yok.
Evet, yaptım. Böyle ve böyle oldu. Bir de şunun etrafını yapmayacağım. Neyse boş verin şimdi. Şöyle hiçbir şekilde yazamayayım. Yüzde yüz yapsam bile yazamıyorum. Ben şöyle küçük hem küçük olsun hem de yazamayayım olayım. Daha rahat olur. Neyse burada benim şeyim böyle oldu. Bir de, e, arkadaşlar benim şeyim böyle oldu. Buralarını böyle kenardan çizik attım. Şu an hiçbir şekilde yazamıyorum. Çünkü burayı sıfırladım. Burayı da sıfırladım. Ama bunu yüzlesem bile hiçbir şekilde yazamıyorum. Çünkü siyah kalemi sıfırladım. Neyse arkadaşlar, şimdi bunu nasıl galeriye yolluyoruz veya nasıl buradan çıkıyoruz diye sorular var. Şimdi Devam edelim. Şuraya tıklıyoruz. İlk önce fotoğrafı kaydet diyoruz. Ay fotoğraf. Ay ayarlar dedim birden. Fotoğrafı kaydet. Ok. Pictures yani galeriye kaydedildi diyor. Ama bu galeri e, ama şu galeriye değil. Şuraya tıklayıp sonra galeriye geri dönüyoruz ve bırak kaydediliyor. Ay sonra reklam çıktı, çıktım. Arkadaşlar e, ben galerime geliyorum. Ben çok galerimi göstermek istemiyorum. O yüzden bir dakika. Arkadaşlar çok galerimi göstermiyorum demiştim. Benim şeyim buraya geldi. Sizinle gelebilir. Bye aşklar. Buradan çıkayım hızlıca. Açık. Ne? Çizme yerindeyken çıkabiliyor muyuz? Bunu bilmiyordum. Hı. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Ve görüşürüz. Sizi seviyorum. Bye.